Değerli izleyiciler, Atatürk'ü, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal'i ebediyete intikalinin yetmiş yedinci yılında saygı, sevgi ve minnetle andık. Tüm Türkiye ayaktaydı, sokaktaydı ve saat dokuzu beş geçe sirenler çaldı, Türk bayrakları yarıya indi. Tüm Türkiye'de atamızı minnetle andık değerli izleyiciler. Sadece bir gün değil, her gün anıyoruz atamızı. Her gün onu düşünerek yaptığı bu zor işleri nasıl başardığına dair dünya kafa yorarken biz onunla gurur duymaya devam ediyoruz. Dünya liderleri kendisinden nasıl bahsediyor, nasıl hayranlık duyduklarını aktarmıştık sizlere ve dünyanın çeşitli yerlerinde, ülkelerinde, mekanlarında Ulu Önder Gazi Mustafa, Mustafa Kemal Atatürk için verilen isimleri de ekranlara getirmiştik. Anıtkabir'deki törenler sona erdi ama biz zaman zaman İstanbul'a bağlanacağız ve tüm Türkiye'deki etkinliklerle ilgili bilgileri size an be an aktarmaya devam edeceğiz. Stüdyomuzda çok değerli konuklarımız var. Uz- uzman psikologumuz Burcu Aksongur ve uzman psikologumuz Beril Papuçcuer bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün ve anlam ve önemine ilişkin olarak ilk olarak sizden birer cümle alalım.
Ee, tabii ki bu değerli bir günde, e, Atatürk'ü anma törenlerinin yapıldığı, etkinliklerin yapıldığı bir günde burada olmaktan dolayı, e, bunu canlı bir yayında söylemekten dolayı çok mutluyum ben kendi adıma. E, Atatürk'ü sevmenin, Atatürk'ü anlamanın, Atatürkçülüğün tırnak içerisinde bir politik görüş olmadığını, bir e, dünya görüşü, bir yaşam şekli olduğunu düşünenlerden olduğum için bunun siyasileştirilmesini hiç e, istemiyorum. E, kendi çocuklarıma e, ya da beni izleyenlere, benim tanıdıklarıma, eşlerime, dostuma da bunu aşılamaya çalışacağım. Bunu diyebilirim. Başımız sağ olsun.
Teşekkürler. Burcu Hanım, siz neler söylersiniz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili?
Evet, e, Beril'e çok katılıyorum. E, Atatürkçülük ya da Atatürk sevgisi bir politik görüş kesinlikle değildir. E, son yıllarda hani bunun çok fazla olduğunu görebiliyoruz. E, Atatürk'ü anlamak gerçekten çok farklı bir kişilik ve bu kişiliğin e, yani Atatürk'ü Atatürk yapan şeyleri aslında örnek almamız gerektiğini düşünüyoruz. E, çok küçük yaşlarda çok büyük şeyler başarmış ve bunu e, tek başına tabii ki hani destek almış ama tek başına büyük bir güç, yani İnsanları peşinden e, inandığı e, doğrular noktasında e, sürükleyebilmiş. Hani bunun altında yatan bir sürü sebep var tabii ki. Bunlara bakmamız lazım. Bunları örnek almamız lazım. E, hepimiz Atatürk'ün belki yüzde birini yapsaydık bugün çok daha e, gelişmiş bir toplum olabilirdik diye düşünüyoruz. Çünkü e, sadece şey yok, yani sadece bizi düşmanlardan kurtardı yok. E, bunun dışında bize e, kattığı şeyler çok büyük. Her alanımıza e, geliştirmek için e, uğraşmış.
Peki Atatürk'ü bu kadar güzel sözlerle anlattınız. Teşekkür ederiz ama ne söylesek azdır. Dünya kendisine hayran kalmış. Biz Atatürk'ü ne kadar anlayabiliyoruz, ne kadar anlatabiliyoruz, çizdiği yoldan ne kadar gidebiliyoruz, bunu düşünmemiz lazım. Şimdi günümüzde baktığımız zaman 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 halk olarak bir olumsuzlukla karşılaşıldığında isyan etme noktasında Ata'ya şikayete gidildiğini son dönemlerde yaşıyoruz. Ben bunun psikolojisini sorayım. Neden böyle bir şeye gerek duyuluyor? Çünkü Atatürk size Cumhuriyeti kurmuş, açmış, yolu göstermiş, o yoldan gidin demiş. Ama biz hala Atatürk'e gidip şikayette bulunuyoruz. Durumun içler acısı olduğu dönemlerde. O hangi psikolojiyle yapılıyor?
Ya bunun altında e, umutsuzluk, yani farklı duygulara bakmak lazım. Hangi duygular yatıyor diye. Umutsuzluk hakim ola- olabiliyor o an, e, ola- olabilmiş olabilir. E, umutsuzluğa eşlik eden üzüntü, özlem, e, tedirginlik, kaygı, hani ülkeyle ilgili ya da yaşam standartları şekliyle ilgili kaygılar, e, bunu insanlara, hani e, insanlar bunu, bu noktaya gelmiş olabilir.
Sizce?
E, bence e, şimdi biraz önce söylediğim cümleden yola çıkarsak biz e, çok küçükken tabii şunları okuduk. Atatürk bizi düşmanlardan kurtardı.
Hı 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 hı.
Bu büyük bir güven duygusu aslında, büyük bir e, kapsayıcılık yani e, orada çok büyük bir güven duygusu aşılanmış oluyor zaten bize. Yani güvendiğimiz bir insan Atatürk.
Kesinlikle.
E, halkını yarı yolda bırakmamış. E, kesinlikle e, çocuklara, kadınlara, e, gençlere yaptığı büyük e, yatırımlar, yani değişim için yaptığı şeyler e, bize zaten her zaman e, güven duygusunu aşılamış.
Hı hı.
Yani güvendiğiniz insana gidersiniz. Baba gibi. Yani.
Ama şu da var, şimdi Atatürk'ün hayatını okumuş, irdelemiş insanlar, hani şikayete gidiyoruz dedik ya, Atatürk sevgisini şurasında hissedenler ve ona olan güveni dolayısıyla oraya gittiğini söylüyorsunuz ama onu bilen, tanıyan insanlar da Ne kadar zor dönemlerde tek başına değil elbette, yanında koskoca bir Türk halkı var, silah arkadaşları var.
Hı hı. Hı hı.
Hep birlikte Atatürk'ün önderliğinde o imkansızlıklardan düşünebiliyor musunuz? Yurdun dört bir yanı dünyanın en güçlü devletleri tarafından sarılmış. Savaşacak insan sayınız az, silahınız yok denecek kadar az ama buna rağmen o dünya devi ülkeleri bertaraf ediyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruyorsunuz, kolluyorsunuz, yaşatıyorsunuz. İşte böyle bir insan bunları yaptığını nasıl göstermiş? Biz en ufak bir şeyde kendisine gidiyoruz ya, aslında onun yaptıklarından zorlukları nasıl aşabileceğimizi anlayıp atam biz bu zorlukları da aştık senin gösterdiklerin sayesinde diyemiyoruz da şikayete gidiyoruz.
Çok büyük bir şey, zaten çok büyük bir deha aslında. Zek- çok zeki biri. Ee, biz niye şikayet ediyoruz, yapamıyoruz? Çünkü örnek almıyoruz. İyi model almadığımızı düşünüyorum. Yani çünkü belki belli kalıplar doğrultusunda oku, yani okuduk, gördük. Ee, bunun dışında aslında onu daha iyi anlayabilmemiz için e, gerçekten neler yaptığına bakmamız lazım. Atatürk'ün inanılmaz bir kitap e, okuma sayısı olduğunu biliyoruz.
Burada bir virgül koyalım. İstanbul'a dönelim. Değerli izleyiciler, Atatürk'ü anma etkinlikleri İstanbul'da devam ediyor demiştik. An be an aktaracağımızı söylemiştik. Başkent Haber Ajansı muhabirimiz Serhat Doğan bize İstanbul'da yaşanan. Değerli izleyiciler, stüdyomuza döndüğümüzde uzman psikologlarımız Beril Papuçcuer ve Burcu Aksongur bizlerleydi. Bir virgül koymuştuk. Oradan devam edelim. Bambaşka bir yere çekeceğiz konuyu.
Hı hı. Ee, yani büyük bir deha olduğunu bilmemiz lazım. Ee, ve gerçekten onun yaptığı şeylerin e, biz analiz etmeliyiz. Yani ne yaptı, ne oldu? Büyük bir esneklik var aynı zamanda. Yani koşullara göre e, şu anda hani tüfeğimiz yok. Savaşmayalım, olmamış. Ne yapabilirim?
Hı hı.
Daha fazla ne yapabilirim? Bizim zaten psikolojik olarak da e, en büyük üstünde durduğumuz e, ruh sağlığı için en önemli noktalardan birisi bu esneklik kavramı. E, koşullar kötü olabilir, e, çok olumsuz şeylerle karşılaşabiliriz ama oradan ne yaparak çıkabiliriz? Ne yapabiliriz? E, belki de e, hani Ulu Önderimizin en büyük özelliklerinden biri buydu. Tamam, hani hiçbir şeyimiz yok, biz oturalım olmadı. E, sonuç olarak e, bu koşulları kullanarak en iyisini yaptı. Biz de e, var olan koşulları kullanarak en iyisini yapabiliriz. Her birimiz birey olarak da.
Şimdi e, basit bir cümleyle ele aldığımız zaman Atatürk bizi düşmanlardan kurtardı demiştik. Çocukların ağzından en çok duyabileceğimiz konu bu. İşin de özü bu. Ama derinine indiğiniz zaman bu işlemin nasıl yapıldığını okudukça insanın aklı sırrı almıyor.
O halk birlik, bütünlük içerisinde yaşlısı, genci, kadını, çocuğu demeden mermiler taşıyarak, birbirlerine yardımcı olarak bu ülkeyi gerçekten düşmanlardan inanılmaz şekilde özverili bir çalışmayla kurtardı. Onları örgütleyen o liderin öncülüğünde oldu bunlar. O yüzden Atatürk bu kadar önemli. Biz bu kadar birlik beraberlik içinde yaşarken, canımızı vatanımız için verirken, kardeşlikten, dostluktan bahsederken bugün daha da ileriye taşıyabildik mi, daha da geriye mi geldik dersem bir psikolog olarak, psikolog olarak size başvuranlardan dolayı, hastalarımızdan dolayı aile bağları açısından nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii aile bütünlüğü, birliği, e, yapılan araştırmalar, istatistikler, veriler doğrultusunda resmi ve gayri resmi olmak üzere tabii ki bu bütünlüğün gitgide bozulmaya başladığını gösteriyor. Açıkçası boşanmaların arttığını, e, boşanma, hani resmi boşanma olmasa bile ayrı yaşamaların arttığını gösteriyor aslında. E, tabii ki buradaki nedenleri iyi analiz etmek lazım. Ülkenin, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ya da devletinin üstüne düşenler var mı, var mıydı, neyi yapmadı ya da neyi yapması gerekiyor kısmını konuşmamız gerekiyor aslında.
Peki e, boşanmaların sebebini şunun da faktör olarak ortaya koyabilir miyiz? Yani tamam, bireysel olarak karşılıklı anlaşamıyorlar. Bu ülkenin içinde bulunduğu kaotik ortamda insanları bunaltıp boşanmaya sevk edebiliyor mu? Etkisi var mı?
Ee, Zor bir soru.
Hı hı.
Ee, Net bir cevabı olduğunu düşünmüyorum ama e, baktığın zaman daha önceki programlarda da görüşmüştük. İnsanda e, stres faktörü ne kadar artarsa e, o kadar tabii ki e, yaşam koşullarına karşı o kadar da e, dirençsiz olabiliyor. E, tabii ki e, sonuç olarak ekonomik, e, sosyal ve e, bir takım e, olumsuz koşullar, yani toplumun yansıttığı, içinde bulunduğumuz toplumun yansıttığı olumsuz koşullar tabii ki birey olarak bize e, olumsuz etki ediyor. Birey olarak ben olumsuz hissettiğimde eve de olumsuz gidiyorum.
Yani şimdi şöyle, nasıl aileyi tanımlarken toplumun en küçük yapı taşı diyoruz. E tabii ki toplumda yaşanan olumsuzluklar o en küçük yapı taşına da dalga dalga ulaşıyor. Toplumda yaşanan olumsuzluklar aileye de yansıdığı için evet, yani doğrudan ya da dolaylı mutlaka etkili.
Hı hı. Doğrudan etkiliyor diyebiliriz.
Çünkü en küçük yapı taşı.
Hı hı. Peki e, en çok etkilenen boşanmalarda eğer varsa ailelerde çocuklar, e, erişkin de olabiliyor.
Hı hı.
Erişkin olduğu halde bile e, küçük yaştan itibaren bir takım sorunlar yaşayarak o günlere ite kaka gelmiş olabiliyor. Ya da küçük yaşta hiçbir şeyden habersiz çocuklar annesinin babasının boşandığını bile bilmeden bu hayatta tutunmaya çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O çocuklar normal bir aile yapısına göre nasıl şekilde etkilenerek büyüyor, bu hayata adapte olmaya çalışıyor ve Şöyle bir istatistik var mı? Şu an için aklıma geliyor. E, ailesi boşanan çocuklar ileride boşanmaya daha mı yatkın oluyor? Böyle bir şey var mı? Yoksa ben böyle görmüştüm, daha sıkı bağlanmalıyım aileme, bir arada tutmalıyım diye tam bir tezatlık var mı?
Bunun net bir cevabı yok. Çünkü yapılan araştırmalar e, çok yeterli değil birincisi.
Hı hı.
Türkiye'de de çok net e, e, araştırmalar yok bununla ilgili ve de araştırmaların sonuçlarını hemen böyle düz alamayız. Bu anlamda baktığımız zaman istatistiki veriler üzerinden bakılıyor ama şimdi boşanmış e, çocuklar, yani boşanmış ailelerin çocukları ilerideki bakış açısı o ailenin nasıl boşandığına, anne babanın bunu nasıl ona çocuğa aktardığına, tabii ki çocuğun yaşına, o zaman onu nasıl hissettiğine e, bağlı bir şey.
Hı hı.
Yani
Bazı aileler de var, çocuğuna anlatıyor, gayet medeni bir şekilde boşanıyor.
hı hı.
Gerçekten uzlaşamıyorlar, anlaşamıyorlar. Onlar biraz daha farklı. Bir de şiddet içeren bir aile yapısı var.
Hı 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 hı.
E oradaki çocuğun gördükleri o çocuğun psikolojisini elbette etkiler. İstatistikler dedik. Bununla ilgili az önceki soruma ilişkin çok net bir değerlendirme raporu yok. Ama nedenlerine ilişkin herhalde Burcu Hanım bir takım değerlemeler vardır.
Hı hı.
Boşanmanın en büyük nedenleri neler?
Ee, en büyük nedenleri baktığımız zaman e, madde kullanımı, aldatma, e, alkol kullanımı, alkolizm, e, şiddet e, ve şiddetli geçim, geçimsizlik var. E, hani bu şiddetli geçimsizlik dediğimiz şeyin altına tabii pek çok şey giriyor. E, en büyük nedenleri bunlar. Yani bunlar olduğunda zaten o evliliğin tekrar e, yani bunlar genel geçer daha doğrusu söyleyebileceğimiz nedenler.
Hı hı.
Çok e, açıkça net söyleyebileceğimiz e, sebepler. Ama onun dışında da tabii ki e, baktığımız zaman başka türlü boşanma sebepleri de var şimdi. Yani evlilik bana uygun değil e, deyip boşanma da olabiliyor çocuk olmasına rağmen.
Bu mahkemede boşanma sebebi sayılıyor mu?
E, anlaşmalı boşanmalara baktığınız zaman zaten o noktaya gelmemiş oluyor konu.
Anladım. Boşanma sürecine değinecek olursak Beril Hanım, şimdi e, mahkemeye gittiğiniz zaman az önce de dedim ya, anlaşma yok ortada ama kadın ya da erkek fark etmez.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben böyle tahmin etmiyordum evliliği, boşanmak istiyorum dendiğinde bu geçerli bir sebep sayılıyor mu? Ama karşı taraf istemiyor.
Ee, bunun tabii en iyi cevabı avukatlar bilir ama zannetmiyorum. Çünkü e, belirli şimdi aile yapısını korumaya yönelik yasalar da var. Aile birliği ve bütünlüğünün bozulmamasına ya da korunmasına yönelik yasalarla destekleniyor. Ve şimdi tabii ki devlet daha çok buna el attığı için Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı doğrultusunda işte e, hemen boşan anlaşmalı değil ise çekişmeli bir durum varsa özellikle işte e, adliyenin uzmanları, sosyal hizmet uzmanları, psikologları, sosyologları devreye giriyor. E, gerekirse seans olarak aile terapistine artık yönlendirmeler, yardım almalar başladı.
Boşanma süreci nasıl işliyor, nasıl işlemeli?
Boşanma süreci nasıl işlemeli?
Hı hı.
Yani çift arasında mı?
Çift arasında. Yani nasıl işlemeli derken mesela size gelenler doğrultusunda bunu sormak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, tavsiyede mi bulunuyorsunuz, barıştırmaya mı çalışırsınız, yoksa durum çok vahim, bir an önce boşanmaya teşvik mi etmelisiniz?
Hı hı. Hı hı. Şimdi bize gelen çiftlere şunu soruyoruz. Buraya niçin geldiniz? Hani biz ne yapabiliriz şeklinde.
Hı hı.
Eğer biz boşanmaya karar verdik diyorsa zaten bununla ilgili süreçleri birlikte değerlendiriyor ve tartışıyor oluyoruz. Eğer boşanmaya karar vermedik diyorlarsa zaten aile terapisi desteği, çift terapisi desteği alıyorlar. O ilişki nasıl kurtarılır, nasıl iyi hale getirilir zamanla o kısımları değerlendiriyoruz. Ama biz boşanmaya karar verdik ve bunun sağlıklı bir şekilde olmasını istiyoruz. Özellikle çocuk varsa diyorlarsa e, bunun işte onları neler bekliyor? Şimdi ayrıldıkları zaman e, bunu tek başına gelen, yani çift olarak değil tek başına birey olarak gelenler de oluyor eşlerden bir tanesi. O durumda şunları değerlendiriyoruz. İşte boşandıktan sonra ya da o süreçte seni sosyal olarak, ekonomik olarak, e, işte farklı farklı koşullarda neler beklediğini, nelerle başa çıkmak zorunda olduğunu, hani bunu boşanmadan geri çevirmek için değil, sadece hazırlıklı olması, daha iyiyken nasıl hissedebilir, bu yolları konuşuyor oluyoruz aslında. Özel...
Çocuklar olursa tabii ki onlar için de ayrı bir şeyler söylüyorsunuz ki.
Hı hı. Tabii ki çocuk varsa çocuğun yaşına göre de bunu nasıl aktarmaları gerektiği, nasıl anlatmaları gerektiği bunlar konuşuluyor.
Hı hı.
Ama burada en büyük handikap anlaşmalı ya da sağlıklı bir çiftse zaten her şey güzel işliyor. Yardımı alıyorlar, desteği alıyorlar, ona göre uygulamaları çok iyi yapıyorlar. Asıl sorun anne ya da babadan birinin ortada olmaması, daha yanlış davranışlar içinde olması ve benzeri gibi durumlarda çıkıyor zaten.
Hı hı. Yaklaşık dört dakikamız var. Şimdi çocuklardan bahsettik ya, çok özel bir gün yaşıyoruz.
Öyle mi? Hı hı.
O yüzden biraz sarkma yaşadık.
Hı hı.
Aslında sizinle de atamızı konuştuk. İstanbul bağlantımız vardı ve bizim aktaracaklarımız da var.
Hı hı.
Bu özel günde daha Anıtkabir'den ve İstanbul'dan. Burcu Hanım, size şunu sormak isterim. Çocuklardan bahsetti Beril Hanım, nasıl davranılması gerektiğini. Bir de boşanmalarda şu yaşanır. Bazılarında, hepsinde değil. Anne babasına ya da babaannesine göstermek istemez.
Hı hı.
Mahkeme bir karar verir ama e, haftada bir gün belki izin verir. Bu yeterli olmaz. Orada da zorluklar çıkar. Yani zor bir süreçtir aslında. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, Şimdi zaten e, bu en büyük zaten sıkıntıyı burada yaşıyoruz biz. E, Beril'in de söylediği gibi e, gayet sağlıklı bir şekilde boşanan aileler e, bunu çok güzel anne babalıktan boşanmadıklarını, anne baba olarak sorumluluklarını yerine getirmeleri gerektiğini çok iyi biliyorlar. Ama e, çekişmeli durumlarda evet çocuk da arada bir çekişme, oradan buraya çekiştirilen bir malzeme haline dönüşüyor ve bu çocuk için e, inanılmaz olumsuz etkiler yaratıyor. Boşanma değil aslında bu en büyük e, sıkıntıyı çocuklara e, yaşatan durum bu oluyor.
E, bu yüzden annenin babayı, babanın anneyi ne olursa olsun e, mutlaka eskisi gibi saygıyla ve sevgiyle anması ve bir şekilde e, o bağı onların bir arkadaş gibi şu anda olabildiğini e, çocuklarının görmesi lazım. Özel günlerde mutlaka birlikte olmaları lazım. <clears throat> Pardon.
Anne baba yine bir araya gelmeli aslında, değil mi?
Tabii ki mutlaka.
O çocuk anne baba duygusunu küçük yaştan itibaren tatmalı, ayrı da olsalar onu yaşamalı. Bunun önemi çok fazla.
Yani mahkemelerin de bu konudaki kararları çok, e, o kelimeyi <laughs> bulamadım ama düzeltilmesi gereken kararlar var olduğunu düşünüyorum. Yani baktığımız zaman işte evet işte baba işte yılda bir ay yazın alacak, işte hafta sonu alacak, bayramı.
Yetersiz diyelim.
Yani anne baba bu, yani babayı özellikle bu kadar dışlanmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani anne baba sürekli görmesi lazım. Hani aynı şehirdelerse, aynı şeylerdeyse belirli günlere aktarılan bir şey değil. Tabii ki hakimler bunu kolaylık için yapıyorlar ama bunun daha iyi düzenlenmesi, bir psikolog heyet içerisinde bu düzenlemelerin tekrar yapılmasını ben şiddetle öner- öneriyoruz yani.
Önümüzdeki hafta geniş bir programda çok detaylı konuşacağız.
Evet. Tamam.
Belki de başka bir konuyu.
Hı hı.
Bugünü sizlerle birlikte noktalayacağız. Programımız devam edecek.
Hı hı.
Önümüzde aktaracağımız izleyicilerimize çok önemli bilgiler, detaylar var. Birer cümleyle sizden veda cümleleri alalım.
Evet. <clears throat> Bu, e, bu güzel yani e, bugün e, gerçekten bazı şeyleri düşünmeliyiz. Gerçekten hani Atatürk sevgisinin temelinde neler yatıyor? E, onu anmak e, bizim için e, bir görev. E, ama bunun dışında da gerçekten onun e, içsel olarak e, neler yapmış? Yani model almamız lazım artık. <laughs> Geç kalmadan model almamız lazım artık.
Model almamız lazım. Bence kilit, kilit spot cümle buydu.
Evet.
Buyurun.
E, düşmanlardan kurtardı derken o düşmanların sadece işte farklı ülkeler olmadığını, o düşmanın cehalet, eski alfabe, eski bakış açısı, inanış vesaire bunların hepsinin bir bütün olarak düşmanlar olarak görüp bunlardan aslında kurtulduğumuzu e, ve Türkiye için büyük bir şans olduğunu artık kabullenmemiz, hani kabullenmeyenler için kabullenmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, tüm dünyaya baktığımız zaman ülkemize verilen en büyük şans e, olduğunu düşünüyorum. Son cümlemde özlüyoruz.
Çok teşekkür ederiz aktardıklarınız için. Değerli izleyiciler, yayınımız tüm hızıyla devam ediyor.